Evet, değiştir yarışması başlıyor. Başla Ömer.
Şampiyonlu şeker geliyor, geliyor. Şampiyonlu şeker geliyor.
Değiştir.
İki aşık kafaları karışık. Bir sağa çarptık, bir sola çarptık.
Değiştir.
Onlar geçmişi biliyorlar. Seni benden alıyorlar. Her gecenin öyle üç tane.
Değiştir. Aferin Ömer, güzel. Şimdi Eslem söylüyor.
Öyle mi? Bir tanesi YouTuber Berk Coşkun'un.
Eslem başla.
O sen olsan bari. Sen olsan bari. O sen olsan bari.
<laughs> Değiştir.
Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir yollarda, sana sarhoşum kollarda kaybolmuş.
Değiştir.
Bir cevapsız çınlama, bir beni mi arıyor, seviyorum sanıyor.
Aferin Eslem, güzel. Şimdi Zehra Yıldız söylüyor. Sonra Yunus söyleyecek. Yunus hazır ol.
Ben hep söyleyebilirim.
Nimet nimet. Kim bilir belki de peşimde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Değiştir.
Yardım edersen. Hmm, Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollarda.
Değiştir.
Kaybolmuş bir gençliğim. Hmm. Bir yol var ama her yerden uzak. Bir yol var ama her yerde tuzak.
Çok güzel Zehra, aferin.
Bir yol.
Şimdi Yunus'tayız. Yunus başla.
Evet Yunus.